Şimdi burada yapılan araştırma, ben e, daha doğrusu Y R P ile ilgili bir tespitleri var. Ben de bunu devamlı dile getiriyorum. Y R P'nin oy, e, oyunun artabileceğini söylüyor. E, birçok anket e, şirketi, birçok siyaset bilimci. Ben de o konudayım ve Y R P'ye dikkat ederseniz ayrı bir sayfa hep açıyorum. Neden? Çünkü merak ediyorum. E, nasıl bir oy oranına sahip olacağı veya tek başına girdiği bu seçimden nasıl bir e, seçim e, zaferle ya da e, mağduriyetle veya mağlubiyetle çıkacağını merak ediyorum. Mağlup mu olur, yoksa bu hareket ona oy mu getirir veya A K P'yi böler mi bölmez mi veya gerçekten gerçek dindar olarak kendini mütedeyyin olarak, dindar olarak nitelendiren insanlar e, gidecek bir liman olarak yeniden Refah Partisi'ni mi, Erbakan'ın partisini mi görürler? Onu merak ediyorum çünkü. Ondan sonra İYİ Parti'yi mesela merak ediyorum. Birazdan o Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni kadrosuyla, yeni yönetim kadrosu bu halini merak ediyorum. Bunların hepsi benim merak ettiğim partiler. Ee, ve burada yeniden Refah'ın e, özellikle Şanlıurfa'da, Şanlıurfa'da e, yine notlarım arasında var, Bingöl'de söylemiştim size, U, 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 Muş'ta e, farklı sonuçlar alabileceğini görebiliriz. Sakarya'da, Kocaeli'nde, Sakarya'nın bazı ilçelerinde e, farklı sonuçlar alabileceğini, Konya'nın bazı ilçelerinde farklı enteresan sonuçlar alabileceğini e, görebiliriz. Görme ihtimalimiz var. E, tabii İstanbul burada çok çok önemli. İstanbul'da acaba yüzde kaç oy olacak? Çünkü kendi başına girecek. İpler de atılmış durumda. Şimdi Erdoğan tabii e, çok fazla kırmak istemiyor. Çünkü taban aynı taban. Yani e, o tabanı kırmak, o kaban, tabanı örselemek istemiyor. Geçen gün mesela bir soru sordu A Haber muhabiri Rüya Hanım. E, Rüya e, işte o sorudan sonra Erdoğan bir bataklık benzetmesi mi yaptı? Öyle bir şey yaptı. Erdoğan da döndü. Ben öyle bir şey kastet veya ben ondan ismini vermedim. Rüya, Rüya dedi. Hatta dün Sözcü Haber'i izlerseniz Rüya kimdir diye bir e, başlık atmıştık biz. Rüya bir muhabirdi. Onu da size söyleyeyim. Şimdi burada tabii kırmak istemiyor. İki taraf da kırmak istemiyor. Yani iki taraf da biliyor ki yeniden Refah'ta veya AK Parti'de taban geçişkenliği var. AK Parti'yi eleştirdiği anda e, oradan seçmen gelmeyebilir veya yeniden Refah Erdoğan eleştirdiği anda yeniden Refah seçmeni daha bir istekle e, ve arzuyla sandığa gidebilir. Bunlar çok e, tabii enteresan e, dengeler. Bu dengeleri iki tarafta korumaya çalışıyor. Hatta dün yine Sözcü Haber'de ikna siyaseti dedi. Şey, özür dilerim. E, övgü e, övgü taktiği diye bir e, başlık atmıştık. Ankara adayı var yeniden Refah Partisi'nin Suat Kılıç. Bizim muhabirler soru sormuştu. Tabii e, laf kondurmamaya çalıştı. Cumhurbaşkanımızdır dedi, şöyle dedi. Ama övgü siyaseti olduğunu görüyoruz. Bunun sebebi de şu: taban geçişkenliği. Tabanı zıtlaştırmak istemiyorlar. Çünkü ikisi de aynı tabandan besleniyor. Şimdi gelelim Aynı tabana hitap ediyor. Evet, aynı tabana hitap ediyor. Katılıyorum. E, sendromlu siyaset demiş. Fatih Bey Ankara'da Mansur Bey de parti logosuz afişler atıyor. Ona da birkaç kelime söylemek ister misiniz? Ha, ben C H P'liyim diye çıkıyorum adam. Yani ben C H P'liyim diye çıkıyorum. Her yerde görüyorum. Ee, bu da benim için önemli zaten. Mansur Yavaş logosu şey varsa lütfen söyler misin? İzmir'deki adayda hiçbir şey yok. İzmir'deki adayda hiçbir şey yok. Ben bütün afişlerinde Ahmet Ahmet Ankara'da yaşıyor. Bütün afişlerinde logoyu gördüm diyor. C H P logosunu gördüm diyor. E, hepsinde var diyor Ahmet. E, e, yani birbirimizi yanlış yönlendirmeyelim ama ben net kendim gördüğüm için İzmir'deki bağımsız adayda hiçbir şey yok. O bağımsız aday. Ha, en azından kırmızı beyaz kullanıyor. Yani kurumsal rengi Cumhuriyet Halk Partisi'nin, onu diyebiliriz. Kurumsal rengi. Kurumsal renk de yok. Ampul yok, sarı yok, hiçbir şey yok. Bence bağımsız aday. Ee... <laughs> Ya salak yerine koyuyor bizi ya İzmir seçmenini ya gerçekten ya. Ben salak mıyım? Salağa benzer bir halim var mı arkadaşlar? Ha? Bir İzmir seçmeniyim ben. Merkezde İzmir'e kullanacağım. İlçede Seferihisar'ı kullanacağım. Lütfen bakar mısın? Bağımsız bağımlı. <laughs> Çok güzel ya. Bağımsız bağımlı. Bağımsız bağımlı. Ya arkadaşlar dalga geçmeyin ya insanlarla gerçekten. Kimse sizin iletişim ve şeyiniz, şirketiniz ya da ne bileyim e, basın danışmanınız, Allah akıl fikir versin size. Şimdi e, sürpriz iller Urfa, Muş. Taktik doğru. Taktik doğru tabii. Bak katılıyorum. Eğer İzmir'de ilçelerinde Erdoğan'ı gösterirsen se- seçmen kaçar. Taktik doğru sonuna kadar. Ama eleştirdiğim nokta ne biliyor musun? Kendini inkar ediyorsun. İnsanlara yalan söylüyorsun. O yalan söyleyen insana da güvenilmez. Güvenilmez. Dürüst değil çünkü. Benim eleştirdiğim nokta bu. Şimdi sürpriz illere devam edelim. Sürpriz illerde Urfa var, Muş var, Yozgat. Bu ne? Ne bu? Ha, Mansur Yavaş'ın afişleri. Ahmet buldu işte. Orada ne o? Ne o? C H P logosu mu? Evet de C H P vur diyor. Ha, az laf çok iş, Mansur Yavaş koymuş adam işte. Adam utanmıyor ki, ne partisinden utanıyor <laughs> ne genel başkanından utanıyor. Öteki utanıyor. <laughs> Utandığı için koyuyor. Utandığı için değil. Erdoğan'ı gösterirsek oy kaybedeceklerini İzmir'de biliyorlar. Peki. Ee, tamam. Ee, şimdi gelelim. Şu sürpriz illeri bir saydırmadım be arkadaş bana Ahmet. <laughs> Urfa, Muş, Yozgat, Ordu, Bingöl, Nevşehir, Edirne, Tokat. Bunlar e, gerçekten sürpriz olabilecek iller. Ben bunlara e, bir e, Sakarya'yı, bir Kocaeli'nin merkez olmasa bile ilçelerini katabilirim. Çok farklı şeylerle karşılaşacağız diye düşünüyorum. Şimdi saatlerimiz on bir buçuğu gösteriyor. Güzel, keyifli bir yayını sizlerle sürdürmeyi e, sürdürüyoruz. Hala sürdürüyoruz. Sürdürmeye devam edeceğiz. Birazdan az, şimdi az sonra Meral Akşener gelecek. Saniyeler içerisinde Akşener siyaseten tüket, tüketti demiş. Yani Zekeriya Bey onu okumuştuk. Edirne falso yapmaz, muhalefet orayı yine kazanır demiş. İstanbul'da on şehre bedel yani. Ee, ben A K P'liyim ama belediye başkanı Hakan Bahadır istemiyoruz. Neresi ki Hakan Bahadır? Hakan Bahadır ismini ben duydum bir yerde ya. Hakan Bahadır.
Meral Akşener sokakta tepki koyan vatandaşlarla tartıştı. Bah- Ha evet evet Bahçeli Evler. Dansöz kıyafeti olayı, geçenlerdeki olay o. Yani o da kadınlara bir hakarettir. Bu mesleği yapanlara da bir hakarettir tabii. Şey, e, bu mesleği yapan insanlara, icra eden insanlara da bir hakarettir. Onun farkında değil Hakan Bey, Bahçeli Evler. O zaman değiştir kardeşim. Git başkasına ver. Yani elin mutlaka birine gider yani. Gidip ver. Memnun olmadığın adama ne veriyorsun? Emekli Partisi mi kursak demiş. Kasım Gürpınar önemli bir isim ve A K P, bak bu Kasım Gürpınar önemli. Kasım Gürpınar bakar mısın? Urfa diyebiliyorum ben. Ee, ve evet bu e, gerçekten bulabilirsem o şeyi çok hızlı geçiyor. Ama Kasım Gürpınar'ın et tabii tabii A K P'den de Y R P'ye geçti ve oy bölebilir. Hatta Urfa'da Urfa'yı alabileceğini söylüyorlar. M H P değişmez zaten. Osmaniye'de M H P gelir diye. Bir de Osmaniye M H P kaybeder mi abi? Olmaz değil mi öyle bir şey? Olur mu ya? Bahçeli'nin memleketi. Mesela ben Bahçeli'nin orada kazanmasını isterim. Yani yani bir normal bir bakış açısı olarak. Çünkü kendi Osmaniyelisin. <laughs> Erdoğan İstanbul'da kaybetti. Pardon, haklısın. <laughs> Mesela Özgür Özel'in Manisa'da ben kazanması ki onun adayının kazanması normal gelir bana. Veya Osmaniye'de M H P'nin adayının kazanması. Ama Er-, Erdoğan da İstanbul'da kaybetti. Doğru. İstanbul seçmeni. Doğru valla. Haklısın. Ama e, <laughs> yirmi iki yıldır da ülkenin başında. Adam bir kere seçim kaybetti <laughs> zaten. Onun dışında hepsini kazandı. He, öyle mi? Peki. Evet, evet. Ayhan Bilgen, Ayhan Bilgen de, Ayhan Bilgen de Kars'tan e, bağımsız adaymış. Onu biliyordum ben. E, bunu yazan da bizim arkadaşımız e, Yıldırım. Evet, Ayhan Bey'e de başarılar diliyoruz orada. Fatih Bey, emekliye üç defa zam verdiler. Bir türlü on bini aşamadı demiş. Neden siyasetçiler gerçeği yüzüne vuran vatandaşa böyle davranıyor? Akşener kendisini bir Nisan'da bitirecek, bir Nisan şakası gibi demiş. Bahçeli kendi aday olsa kazanamaz. A K P olmasa demiş Osmaniye'de. Olabilir değil mi? Doğru, doğru, doğru. Tabii AK Parti doğru. A K P'nin iki, M H P bir, e, C H P'nin bir vekili var Osmaniye'de. Toplam dört vekili. Hadi bakalım. Şimdi Akşener